Nekire kelimesi şöyle, bir arefe vardır, bir de nekire vardır ya da enkere vardır. Şimdi arefe ne tanıdı diye anlam veririz. Niye tanıdı? Şimdi şunu gördüğüm zaman bu ne? Sizden size sonra bu ne? Bu ne? Bardak. Niye bardak diyorsunuz? Çünkü bunun sureti sizin zihninizde var. Zihninizde olan o sureti burada bulduğunuz için bardak diyorsunuz. Onun için buna arefe deniyor. Yani sizin zihninizde bu. İşte o zihninize yerleştirilen bilgiye de zikir deniyor. Bu bilgi senin zihninde olduğu için bu nedir diye sordum hemen bardak diyorsun. Ama hiç görmediğim bir şey olsa bu nedir diye sorsam ne dersiniz? İlk defa gördüm, bilmiyorum. İşte buna nekira denir. Ama mesela şeyde yani zihninde onun bilgisi yoksa nekira denir. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini hemen tanıdı. Fe'arafahum. Devamı ne? Fehum lehu munkirun. Yusuf Aleyhisselam onu tanıdı. Kardeşleri Yusuf'un olabileceğini ihtimal vermedikleri için onun zihinlerindeki Yusuf kavramıyla karşılarındaki Yusuf örtüşmedi. Münkir kelimesiyle geçiyor. Nekire yani. Onlar bunu tanımadılar diyor. Şimdi şeyden diyor ki yani bu münker nekir. Niye münker nekir ifadesi kullanılıyor? Aynı kökten. Çünkü bu insanların daha önce hiç görmediği bir de varlık. Meleği hiçbirimiz görmedik. Onun için adına münker ve nekir deniyor.